Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Dünyada sistemin çöküşüne doğru ilerlerken biz de gelişmeleri adım adım takip ediyoruz. En son yaşanan gelişme, Amerika'da bir banka daha battı. Bunun bir bankacılık kriziyle son bulanacağı, aslında sadece bankacılık krizi değil, her şey krizi diyoruz buna ama bunun en önemli ayağı da finansal sistemin çöküşü olduğu için bankalar da bu işin içerisinde önemli bir yer tutuyor ve büyük bir bankacılık krizinin yaşanacağını. Şimdi bunun, e, sebeplerini de anlatacağım bu videoda. Bu, e, Cuma günü bir banka batıyor. Tabii Cuma günü bu bilgi paylaşılmadı. Amerika'da F D I C diye bir, şey, bir kurum var. Federal, e, Deposit Insurance Corporation diye. Yani, e, Federal, e, Mevduat Sigorta, e, fonu gibi bir şey diye benzetebiliriz. Yani corporation şirket demek, fon demek değil ama öyle bir federal bir kurum var orada. E, bankaların yani şey gibi, yani bizdeki, e, mevduat sigorta fonu gibi yani bankaları denetliyor falan, sigortaları yani batan paraları. Amerika'da bu iki yüz elli bin dolara kadar sigortalı. Üzerinde mevduatı <laughs> olanların parası gitti, yandı. Diyor ki şeyde yayın yapmış. Cuma günü tabii paylaşmadı bu bilgiyi. Ee, Cumartesi günü paylaştı. Bankanın adı şu. The Santa, e, Santa Ana National Bank. Evet. Santa Ana National Bank, Texas merkezli bir banka. Şöyle bir, e, şey yapmışlar. Bir karar alıyorlar. Yani bankaya el koyuyor F D I C. Ondan sonra orada da Coleman County State Bank diye başka bir banka var. Buna devrediyor. Yani banka bitti, yok oldu falan demiyor da e, hatta şöyle ekranda paylaşayım ben sizinle. Çünkü onunla ilgili birkaç haber paylaşacağım. Çok ilginç haberler. Onunla aslında ilgili değil gibi görünen ama bence çok ilgisi olan haberler var. Birazdan geleceğim ona. E, Financial Times'da falan böyle acayip böyle iddialar, makaleler, yazılar falan çıkıyor. Başka şeylerde de. Bankacılık sisteminin çöküşüyle alakalı. E, yani hepsinin zamanlama olarak üst üste gelmesi, bunlar arasında bir ilişki, e, kurabilir miyiz diye de tabii bakacağız. Şimdi bakın, bu Santa Ana National Bank, e, Texas'ta işte bu Coleman County State Bank'a devrediyor. Bununla ilgili açıklamasını da F D I C burada yapmış. Bu sayfa isteyen takip edebilir yani. Bu F D I C'nin böyle batan, mesela ondan önce Pulaski Savings Bank vardı hep. Ben bunu sürekli takip ediyorum ve bankalar <laughs> battıkça da burada yayınlarda size anlatıyorum. Ama bu tabii ki zincirleme böyle büyük bütün bankaları, sistemi yani kökünden, e, yok edecek bir şeyin tetikleyicisi olacağı için bunu yakından takip ediyoruz. Ve orada diyor ki işte iki yüz elli bin doların üzeri tabii ki, e, sigorta şeyine dahil olmadığı için kapsamına. Paranız gitti. Ama diyor siz yine de arayın diyor bizi. <laughs> iki yüz elli bin dolarınıza parasında paranız varsa. Şimdi bu olay olmadan bir gün önce, bir gün önce şeyde Bloomberg'de bir tane e, şey yayınlanıyor. Bir makale. Evet, az önce Financial Times demiştim de yok, Bloomberg'miş, karıştırdım. Financial Times'da da vardı ona benzer bir makale de çok fazla şeyi, e, olayı habere boğmayayım diye getirmedim. Bu da Rusya ile ilgili bir iddia ortaya atıyor. Diyor ki Rus bankaları diyor e, dep şey borç kriziyle e, korkuyor diyor. E, ne diyor? Borç krizinin gelmesinden korkuyor diyor. İşte savaş ekonomiyi şey yaparken diyor, zedelerken diyor. Şimdi e, bu şeyin içerisinde, makalenin içerisinde diyor ki Rus bankaları diyor Rusya'da on iki ay içerisinde, önümüzdeki on iki ay içerisinde diyor çökecek. Rus bankacılık sistemi diyor. Büyük bir kriz yaşayacak. Şimdi demiyor ki bir küresel bankacılık sistemi çökecek demiyor da Rusya'ya atıyor şeyi. Rusya üzerinden sanki bir şey anlatmaya çalışıyor. Ya olur mu sadece Rusya'ya? Bütün e, küresel bankacılık sistemi, şimdi anlatacağım ben niye küresel olduğunu. Şimdi bu ama Rusya'ya diyorlar yani. Tamam mı? Şimdi o şeyden önce baktım böyle ben tabii bu konuya, bu haberi görünce. Daha önce Mayıs'ta yayınlanmış bir The Moscow Times'da çıkmış bu. Diyor ki Rusya'da diyor ne diyor? Ee, Russia at şey diyor. Yükselen e, sistem bankacılık sistem sistemik bankacılık krizi riski diyor. E, diyor Rusya'da. E, işte ne diyor? State Link Economist Warn. İşte de, devlet bağlantılı bir ekonomist bu konuda uyarı yapmış. Bunun içerisinde de e, Rusya'daki bankaların batabileceğinden bahsediyor. Ve buradaki her iki makalede de artık bu onun mu şey aldı, referans yok. O tabii gerçi kendi kaynaklarına dayandır, dayandırmış Bloomberg de. Ama sadece şey değil ha, bak başka bankacılık e, krizinin, küresel bir krizin tetikleyicisi olabilecek şeylerle ilgili yine aynı gün e, yirmi dört Haziran'da, yani o Perşembe günü, diğer bu haberlerin akmaya başladığı gün, ertesi gün zaten Amerika'da bir banka batıyor. Diyor ki küresel bir bankacılık e, krizi ne, ne tetikleyebilir? İşte hacker mevzularına falan da bağlayacak. Şimdi birazdan onu da anlatacağım. Hepsi üst üste tesadüfen mi geliyor? Yani bu kadar üst üste olmaz herhalde. Şimdi bunların e, bu Rusya ile ilgili ortaya attıkları iddia şu. Diyor ki o kadar çok kötü borç var ki, yani temerrüde düşecek olan borçlar var. Bunların e, tahsil edemeyeceği için Rusya'daki bankalar bir bir batacak diyor. İşte bir savaşa dayandırıyor, şuna dayandırıyor, bilmem neye falan.
Halbuki öyle alakası yok yani savaşla. Bankaların temeli sağlam olsa, birazdan anlatacağım bu kısmi rezerv bankacılığı denilen sistem içerisinde bankaların ne kadar zayıf olduğunu, ne kadar yani dünya genelinde, dünya ortalamasında söyleyeyim, bir bankada mevduat bulunduranların yüzde biri, sadece yüzde biri aynı gün parasını çekmeye kalksa veya transfer etmeye kalksa, yani nakit çekimi olması da gerekmiyor. Başka bir bankaya transfer etmeye kalksa veya başka bir finansal kuruluşa, herhangi bir tanesi olabilir yani. Yani bir kripto para borsası bile olabilir. E, transfer etmeye kalksa aynı gün içerisinde o banka batar. Evet. Yani çok saçma geliyor değil mi kulağınıza? Ne demek yani yüzde biri bank parasını istediği zaman banka niye batsın? <laughs> Öyle işte, öyle anlatacağım ne olduğunu. İşte kısmi rezerv bankacılığı denilen bir sistemden dolayı. Şimdi e, bir de bir de e, şeyde aynı gün bu haberlerin üst üste düşmesi, ertesi gün bankanın batması haberi falan geliyor. O da I B S Intelligence diye bir şirket. Yine ekran paylaşayım. I B S Intelligence. Bu da işte fintech teknolojisi şey, şeyiymiş, şirketiymiş. Yani finans teknolojileri şirketi. İsmi de ilginç yani. I B S Intelligence, istihbarat şirketi. Yani intelligence istihbarat demek zaten. Ee, diyor ki şeyler, bu bankaların biyometrik verileri küresel bir bankacılık krizini tetikleyebilir. İşte e, sektör, endüstri uzmanı uzmanı uyarıyor falan diye öyle bir başlık atmış, böyle bir makale. Şimdi ne alaka yani, düşünebiliyor musun? Saçmalığa bak. Yani bu tam bir düzmece haberler yani. Bir bankanın verileri sızacak. İşte biyometrik verileri ihlal edecek. Yani veri güvenliği ihlal edilecek. Dünyadaki bütün bankalar batacak. Ya, ya böyle saçma sapan şey. Ama neyi söylüyorlar? Bakın burada bütün bu yapılan haberlerde ki bugün de mesela dün de işte Perşembe günkü Bloomberg'in haberini bir sürü hepsi almış alıntılayarak işte Bloomberg şöyle yaptı. İşte on iki ay içerisinde Rusya'da bankacılık sistemi çöküyor. Şu oluyor, böyle oluyor falan. Bununla ilgili haberler. Aslında şunu söylüyorlar dünyada insanlara. Hazır olun diyorlar. Bak bu olacak ha. Olacak. Yakın bir zamanda olacak. Bankacılık sistemi çöküşünü izleyeceğiz. Şunu söylüyorlar. Yok hacker saldırısından, yok şundan, yok savaştan, yok oradan, yok buradan falan hep böyle. Yani hazır olun, bankaların batması normal bir şeydir. O battığı zaman da şaşırmayının alıştırıyorlar önden. Sadece böyle haberlerle değil, filmlerle de yapıyorlar. İşte Zero, ne, Zero Day miydi film ismi? İşte evet, Zero Day değil mi? O filmde vardı. Onun gibi bir sürü filmde vardı. Sistemi kilitliyorlardı. Günlerce kapalı kalıyordu. Bankacılık sistemi, her şeyi kapatıyorlardı falan. Şimdi gelelim bunun neden olduğuna.
Bu kısmi rezerv bankacılığı dediğimiz sistemde şöyle bir durum var. Diyelim ki Türkiye'den örnek vereyim. Türkiye'deki oranlarla. Dünyadaki bütün dünya ülkelerinde oranlar farklı. Dünya mesela Amerika'da, Avrupa'da yüzde bir e, zorunlu karşılık oranı diye bir şey var. Bu ne demek? Bir banka mevduat alıyor, topluyor. Sonra bu mevduatın mesela yüz liraysa bir lirasını, bir lirasını Merkez Bankası'na teminat olarak koymak zorunda. Yüzde, çünkü o ülkede yüzde bir. Başka ülkede yüzde onsa yüzde on koymak zorunda. Türkiye'de bu oran yüzde on yedi. Dünyadaki muadillerin çok daha üstünde. O biraz daha dünyanın diğer ülkelerine göre daha biraz daha güçlü yapıyor. Ama tam güçlü yapmıyor. Dünya ülkeleri Türkiye'deki bankacılık sistemi çok çok daha kırılgan, çok daha zayıf bu oranlar sebebiyle. Şimdi gidiyor yüzde bir ya. Yüzde birini yüz liranın bir lirasını götürdü Merkez Bankası'na teminat olarak yatırdı. Ne oldu? Kaldı elinde doksan dokuz lira. Şimdi herkes zannediyor ki o doksan dokuz lirayı kredi olarak verecek o banka. Ve ondan para, parayı öyle kazanıyor. Mevduatı toplayacak belli bir orandaki faizle, sonra daha yüksek bir faizle satacak borç olarak. Oradan o faizden kazanacak. Öyle değil işte. <laughs> Öyle olmuyor. Gidiyor. Onu da koyuyor. Yüzde bir ya. Yani kredi verirken de mesela yüz lira kredi vereceksen bir lira yatırman yetiyor. Elinde doksan dokuz lira var ya, bir lirasını yatırsa yüz lira kredi verir. Tamamını yatırsa dokuz yüz doksan e, kaç dedim? doksan dokuz lira. iki sıfır ekle. dokuz bin dokuz yüz lira kredi verir. Yüzde biri yatırdı. Şimdi ne oldu? Elinde para tutmuyor o yüzden bankalar. Bankalarda nakit yok. Elindeki nakit diye dediği, bahsettiği, geçtiği aslında devlet tahvilleri var. Devlet tahvillerini satın alıyorlar. Bilançolarında öyle gözüküyor. Aynı gün içerisinde böyle toplu bir talep olduğu zaman e, para yok, ne yapacak? Varsa işte elindeki tahvilleri bozduracak. Bozdurmaya başlıyor, satıyor. Vadesi dolmadan önce. Bu tahvillerin vadesi var. Bu sefer vadesi dolmadan önce satınca elindeki tahvilin faiz oranı normal piyasadaki satılan tahvillerin faiz oranından daha düşükse kimse almak istemiyor bunu. Diyor ki fiyatı kır, düşür. Yarıya kadar, yüzde elliye kadar zararla satışlar oluyor. Aynı çek kırdırmak gibi. Orada bankalar cortluyor işte, batıyor, patıyor. Şey oluyor işte, iki bin yirmi üç e, Mart ayında, Mart ayında bir küresel bir bankacılık krizinin ilk atağı geldi. Hatırlayın işte bu sebepten olmuştu o. Toplu çekim talepleri gerçekleştiğinde. Ve bu, bu şey olursa, daha da yaygınlaşırsa, dünya geneline yayılırsa bu bütün küresel bir şeye dönüşür. Şimdi Türkiye'de bu oran evet daha nispeten daha iyi. yüzde on yedi. Merkez Bankası'na Elindeki yüz liranın on yedi lirasını koyarak kredi de verebilir. yüz liralık kredi verebilir sadece on yedi lira koyarak ya da yüz lira mevduatı sadece on yedi lirasını şeyde tutmak, tutsa yeterli. O yüzden Türkiye'de bu oran mevduat sahiplerinin yüzde on yedisi, evet, o toplam mevduatların yüzde on yedisi ile ilgili bir gün içerisinde bir çekim talebi veya transfer olduğu zaman o banka batar. Ha, yüzde on yedi biraz yine yüksek dünyadaki örneklerine göre ama yine tam değil. Çok saçma bir sistem yani bu kısmi rezerv bankacılığı. İşte böyle olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Bankacılar, bankalara öyle bir güç veriliyor ki onların eline. bir lira bankaya koy, yüz lira borç ver. doksan dokuz lira nereden geldi? Havadan yarattı işte. Havadan para yarattı. İşte bu siz böyle dünyada hükümetlerden daha fazla parayı aslında bankalar basıyor. Bankalar para basıyor. Ama işte bu sebepten dolayı bu sistem bu kadar zayıflamış ve çürümüş olmasından dolayı ilk panikte, ilk panik dalgasında e, şey bankacılık sistemi küresel olarak bir çöküş yaşayacak. Yavaş yavaş bunu insanlara hazır, insanları buna hazırlıyorlar. Tabii burada devletler neden sessiz kalıyor? Aslında devletlerin patronu bankalardır. Mesela sizin bir şirketiniz varsa size e, devlet ortak gibi görünür ama ortak değildir. Sizin aslında patronunuzdur. Vergi alır, kar ortağıdır size. Zararınızda, zararınızda size bir ortaklığı yoktur. Zararınızı karşılamaz. Ama bakın bankaların batan mevduatlarının en azından belli bir oranda, Amerika'da bu oran işte iki yüz elli bin dolar. Türkiye'de de kaç yüz bin liraydı ama onu artık yükselttiler galiba. O da iki yüz iki yüz elli bin lira falan zannediyorum. Şu anki güncel şeyi rakamı bilmiyorum. Enflasyondan dolayı sürekli değişiyor, güncelleniyor. Herhalde o da iki yüz iki yüz elli bin lira falan. Bunun üzerinde bir paranız varsa bankada batar yani. Bu e, sigorta mevduatı kapsamında değil. Paranızı alamazsınız. Bankalarınıza bir kere zararına ortak. Ondan sonra para basma gücünü bankalara vermiş hükümetler. Şimdi niye diyeceksiniz tabii burada? Aslında bunun basit bir sebebi var. Hükümetler ne yapıyor? Tahvil satıyor değil mi? Borçlanmak için. Yani hükümetin borç alması demek tahvil satması demektir. Bu tahvili kime satıyor? Bankalar alıyor bunu. Yani bankalar olmasa hükümetlerin o, o tahvili kime satacak? Ya bu yerli bankalar, yabancı bankalar fark etmez yani işte. Ee, fon yönetim şirketleri, yani finans kuruluşları, bankacılık sistemi, devletlerin borcunu satın alan, o tahvilleri satın alan, yani dolayısıyla devletlere borç veren ama faizi tabii bedava vermiyor. Karşılığı var. Bankalar olduğu için devletler onlara böyle aman abim, ağam paşam şeklinde yaklaşıyor. O yüzden hükümetlerin devletler şey bankalar karşısında Aslında ne biliyor musun? Secde ettiğini görürsünüz. Bütün dünya genelinde e, bankacılık sistemi hükümetleri kendilerine secde ettirmiştir. Dolayısıyla da o hükümetlerin halklar üzerinde yaptırım gücü olduğu için onlardan vergiyle, enflasyonla her türlü onlardan servetlerini transfer edebildikleri için bu hep trans-, servet transferidir bu aslında gerçekleşen. Sürekli servet transferi gerçekleşir. Nereden? Kimden? Ee, halktan sermayeye. Sadece işçi sınıfından değil, orta sınıftan da ve orta sınıf artık yok oldu. Orta sınıf diye bir şey de kalmadı. Şimdi neden peki bu bankalar daha önceden e, batmıyordu da şimdi batıyor? İşte dünyada şu an bir borç krizi yaşanıyor. Devasa bir üretilmiş borç var, kamu borcu. Özel sektör borçları da var ama tüm dünyayı ilgilendiren, her birimizi ilgilendiren, hepimizin cebinden çıktığı için bu kamu borcu denilen olay. Dünyadaki e, üretimin G D P denilen dünyanın dünya ekonomik büyüklüğünün beş katına çıkmış. beş katına. Ödenmesi mümkün olmayan bir borç üretilmiş. Şimdi şöyle düşünün. Sizin e, on lira borç alıyorsunuz. O on lirayı ödeme gücünüz var, değil mi? on liralık bir borcu ödeme gücünüz var. Ödüyorsunuz. Ama on lira değil de yüz lira borç alırsanız ne olur? Belki işte bir süre ödersiniz. Bir yerden sonra tıkanırsınız. Temerrüde düşersiniz. Patlar. Şimdi dünyanın yaşadığı bu işte. Sürekli borç, üretilen borç büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bunun, bu neden büyüyor? Onun da bir sebebi var. Para üretilirken borçla, yani bir kere bir parayı piyasaya borç verecek, verirsin. Bankalar bunu insanlara borç verir. İşte sanayiciye verir, ondan sonra ev alacak kişiye konut kredisi verir. Şunu verir, bu kredilerle verir. Yani bir para hayata ne olarak başlıyor? Borç olarak başlıyor. Birisi borçlandı mı o para harcanıyor ve o, o dolaşıma giriyor. Para böyle dolaşıma girer. Ama her e, para dolaşıma girmeden önce karşılığında da bunun en başında bir tahvil üretiliyor ya, tahvil karşılığı basılıyor ya ilk para. Şimdi o paranın bir faizi var o tahvilin. on lira bastın, piyasaya sürdün devlet olarak. E, o on liranın faizi var. Misal o da bir lira. Şimdi ortada o zaman kaç liralık borç var? on bir lira borç var. Piyasada kaç para var? on lira var. on lira sürdün piyasaya. Ama gerçek borç ne oldu? on bir değil mi? O zaman ne yapman lazım? Bir daha borçlanman lazım. Bir tahvil daha. Çünkü o aradaki farkı bir lirayı nasıl ödeyeceksin? Onu yaptın. Bir daha yaptın. Bu sefer ne oldu? Ortaya çıkan yeni faizin tekrardan onun neyle ödeyeceksin? Bir daha borçlanacaksın. Bu bir kısır döngü.
Bu kısır döngü sürekli tekrar para basarak, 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 basarak ve dolayısıyla piyasaya borç pompalayarak. Borçlandır, borçlandır, borçlandır. Ne oluyor işte? Zamanla büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bal-, işte borç balonu, kredi balonu denilen şey bu. Zaman içerisinde, kaç, ne kadar zaman içerisinde? elli küsür yıl içerisinde oldu işte bu. elli küsür yıl. bin dokuz yüz yetmiş birden beri dünya borç ekonomisine geçmiştir. Kapitalizmin bittiği tarihtir bin dokuz yüz yetmiş bir. Para borç olarak üretir. Bunu daha öncesinde karşılığında dolaylı da olsa bir standart vardı. Altın standardı, dolaylı altın standardı. O da Bretton Woods'tu. Bretton Woods bir dolaylı altın standardıdır. Dolar, oradaki dolay dolardır. Daha öncesinde, e, işte iki, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başladı o dolaylı altın standardı. Ondan sonra öncesinde kısmi altın standardı denilen bir sistem vardı. Daha öncesinde altın standardı vardı Birinci Dünya Savaşı öncesinde. Altın standardı. Ve daha öncesinde yani, e, on sekizinci yüzyıllara kadar git-, git-, giden süreçte de altının kendisi vardı. Altın standardı yoktu. Direkt altın vardı. Ve tabii ki gümüş vardı. Aslında gerçek piyasada kullanılan dolaşımdaki para gümüştü ama standart, yani o para sisteminin altın diye diyoruz yani. Alt, gümüş de altının şeyi yani yapışık ikizi gibi bir şey. Kopyası. Yani bir şey yani kardeşi, öyle düşünelim. O zaman demek ki sürekli para sistemleri değişmiş, değişmiş, değişmiş ve yetmiş birden sonra dünya bir borç ekonomisine girmiş. Zaten o yüzden neoliberalizm deniyor buna. Yeni liberalizm. Yani liberalizm demek serbest piyasa ekonomisi. Yani sermaye ekonomisi demek. Kapitalizm demek. Kapital sermaye. Niye neoliberalizm? Çünkü yeni, e, liberalizmde sermaye diye bir şey yok. Gitti. Onun yerine ne koyuldu? Borç. İşte para bastın, bastın. Bak on liranın bir lira faizi var. Bastın, bastın. Öyle bir noktaya geldi ki dünyanın ekonomik büyüklüğünün beş katına geldi kardeşim. Borç şu anda dünyada. E bu borçluluk sadece kamu borcu üzerinde değil. Dediğimiz gibi işte özel sektör ve kişisel borçlar da var. İşte o yüzden bu kadar temerrütler ortaya çıkıyor. Ve bankaların batışını hızlandıran, çünkü banka alacağını alacak ki, çünkü nakit likidi de tutmuyor ki elinde çok ciddi bir miktarda. O sermaye yeterlilikleri falan yok yani, öyle bir şey. Yüzde bir, bir oranlarla adamlar rezerv şey yapıyor. Zorunlu karşılık, kısmi rezerv tutuyor. Zorunlu karşılık gösteriyor. E öyle olunca ne oluyor işte? Yüzde biri aynı anda aynı gün parasını istediği zaman güm. Banka battı, gitti. Dünya o noktaya gelmiş durumda. Ve bu uzadıkça bu iş, uzadıkça, kamu borcu da gittikçe daha da büyüdükçe bu kriz tam böyle mukadderat ya. Bu olacak ya. Matematiksel sonuç bu ya. Mantıksal şeyi bu yani, bu işin sonucu. Başka olmaz yani.
Karşılıksız havadan parayı basarsan, yaratırsan en sonunda gelecek, tıkanacak, ödeyemeyecek, ödenemeyecek ki. Yani az önce o örneği onun için verdim. on liralık ödeme gücün varsa senin borcun elli liraya, yüz liraya çıktığında nasıl ödeyebilir misin? Temerrüt. O yüzden bu patlıyor yani sistem. O yüzden teker teker bankalar böyle batıyor, batıyor. Bunları da böyle battı demiyorlar. Hemen el koyuyor. Hemen öteki bir daha, biraz daha büyük bankaya devrediyor. Diyor ki bundan sonra diyor mevduat sahipleri öbür bankadan diyor paralarını isteyecek diyor. O, onu da işte biz o sigortadan karşılayacağız falan diyor. Yani böyle bir durum var. İşte bunu da Cuma günü olan bu batan bankayı tabii ki haberini piyasalar çıkan söylemiyorlar hiç. Hep hafta sonu düşer. Bu F D I C'nin o listesine. Ben hep takip ediyorum o listeyi. Hep hafta sonu düşüyor. Hiç böyle şey hafta içi şey olduğunu görmedim. Ondan sonra tabii ee, böyle bir e, kriz bütün dünyayı bekliyor. Ve bu son yaşanan gelişmede bunun e, bu sürecin daha da yaklaştığımızı, daha da hızlandığını gösteriyor. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Tabii yeni gelişmeler oldukça ben buradan anlatmaya, aktarmaya devam edeceğim. Yorumlamaya devam edeceğiz. Zero güne doğru, Zero Day, o dizi var ya, sıfır gün. Oraya doğru giderken olayları takipteyiz. Siz de takipte kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.